Merhaba arkadaşlar, yeni bölümden karşınızdayım ve hatta final bölümünden karşınızdayım. En son bir saçma sapan yuhluk bir robotu öldürmüştük. Şimdi finalimize, final bölümümüze devam ediyoruz. Tabii ki Optimus'la oynayacağız. Ee, çünkü Decepticon'ların finalinde de Megatron oynamıştık. En güçlü robot, yani Optimus oynayacağız. Bu final olduğu için de. <clears throat> Finaller zaten kısa sürüyor biliyorsunuz. on beş yirmi dakika, diğerleri elli dakika, bir saate yaklaşık oluyordu. Hadi bakalım, bismillah.
Look, there it is!
Ne oldu şimdi? Ha, bu şey düşürmüştük aşağı.
Silverbolt, this is Optimus.
Ölmedi galiba. Onu öldüreceğiz.
We pinpointed the crash site and are moving in for a visual.
Supreme'de de öyle olmuştu. Supreme.
I want you on standby in case there's any trouble.
Ama bu zor olabilir. Baya bir berbat bir robottu.
Roger that, Optimus. We're jetting your way, but it'll take us some time to reach you. You think that hunk of junk could survive a crash from orbit?
Oho yeah.
Trypticon is as tough as they come.
Trypticon mu?
If he is still alive, your weapons won't damage his armor.
Trypticon ne lan?
You'll have better luck targeting his weapon systems.
Thanks for the tip, Silverbolt. We'll be careful.
Oha lan, öldüm. Oha.
What? Is that a tail?
Oha, Trypticon bu mu lan?
Silverbolt, we've located Trypticon.
Trypticon'un kuyruğu. Trypticon, oha.
Uploading coordinates now.
Uuu, düştük aşağı. Trypticon ne haber lan? Tipsiz. Konuşma lan.
He's just laughing at us!
Yaratığa bile benzemiyorsun lan. Tipsiz yaratık.
You heard, Silverbolt.
<laughs> Ama burada ben on beş yirmi kere ölebilirim.
His armor's too tough. He can't be invincible. We're overlooking something.
Eyvah eyvah. Gazla gazla. Bunlar beni...
Look, I think his shoulder cannons are overheating.
Saklan. Lan saklanamıyorum.
If we can cause them to overload, it might destroy him.
Neresine?
Ironhide's right. We've got to figure out how to overload those cannons.
Maalesef ıskaladım diyecektim. <laughs> Uh. Dur lan, bir ateş etme iki dakika. Öleceğim ki. Öldüm işte. Aa. <laughs> Tövbe yarabbi ya. <laughs> Kusura bakmayın. Kafam karıştı sadece. Ben nereye saklanacağım? Burada saklanmaya yer yok. Arkadaşlar bayağı böleceğiz yalnız söylemesi benden.
He's just laughing at us!
You heard, Silverbolt. His armor's too tough. He can't be invincible. We're overlooking something.
Şimdi biz seni nasıl öldürebiliriz dayı?
Look, I think his shoulder cannons are overheating. If we can cause them to overload, it might destroy him.
Dayı, biz seni nasıl öldürebiliriz?
Ironhide's right. We've got to figure out how to overload those cannons.
Ha, mantıklı. Ay. Nah.
Just need to let my weapon cool down.
Yavaş lan. Ayu. Burası mantıklı.
Hold on, I just need a nano clip.
Ateş bile edemiyorum lan. Of, öldüm mü? Ya. Oho, böyle ölüm olmaz ki.
He's just laughing at us!
You heard, Silverbolt. His armor's too tough. He can't be invincible. We're over.
Evet, öldüm.
Look, I think his shoulder...
Üf, arkadaşlar bu bölümde on beş kere öle-, ölebilirim. Sakın aldırmayın. <laughs> Kafana tipe tükür, tipine tükürdüm senin. Be.
He's just laughing at us!
Sen de söyleyebilirsin abi.
You heard, Silverbolt. His armor's too tough. He can't be invincible.
Decepticon'larınki daha kolaydı Supreme.
We're overlooking something. Look, I think his shoulder cannons are overheating.
Daha yavaş.
If we can cause them to overload, it might destroy him. Ironhide's right. We've got to figure out how to overload those cannons.
Iron Hydra haklı. Öleceğim şimdi. <laughs> Şöyle aradan vurayım. Missile inbound yazdığı zaman normalde on beş dakika sürerdi, bir saat sürecek gibi.
Our strategy's working.
Ne yapıyor lan bu? Oha. Sus lan, bağırma. Deli. Onu da buradan vuracağım herhalde.
Don bakalım. Yıktın lan ortalığı. Hayır kuyruk olmaz kuyruk.
I think we just made him angry.
Abo. Ne yaptı lan?
The cavalry has arrived.
Sıçradım.
Air Raid, heal Prime and the others.
Jetfire. Yardım edin lan.
Jetfire and I will cover you.
Hadi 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 hadi. Gazla gazla bom bom bom. Tamam adamlarım benim. Tipsiz yaratıkları robotlarım.
Deploying healing charges. Just be near them when they detonate.
Air raid, look out!
Ayda.
Silverbolt, Jetfire!
Lan. Oha. Silverbolt da Jetfire da gitti. Lan patladınız mı yoksa? Ne çabuk. Yuh. Ayı. Ayı bey. <laughs>
Autobots, Trypticon is about to attack. Be ready for anything.
Tryptocon'un Allah belasını. Ne diyorsun lan? Sen öl lan. Ben niye ölüyorum? Şimdi ne yapacağız? Oha. Ayı.
Weapon systems recharging!
Ne yapayım ne yapayım? Uf. Fena koydu. Höst. Wire'ın neresine ateş edeceğiz?
What's happening to his sides? They're changing!
He's still got the same problem. Too much heat buildup. Aim for those dissipation coils on his ribs. We're following Ironhide's lead on this.
Bana silah lazım. Kurşun, mermi.
Target those coils. Just need to let my weapon cool down.
Kurşun olsun başka bir şey olmasın ya. Senin kuyruğuna ben var ya. Ha, kurşunu buldum tamam. O burada saklanma yer varmış lan. Yok mu? Yokmuş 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 gazla. Uh. Ben bunu başka türlü yenemem. Kendine benzin mi alıyor, mazot mu alıyor, ne yapıyor bu? Hadi be patlıyordu. Sus lan. Uf. Fena koydu gene.
Hold on. I just need a nano clip.
Dodo vurma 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 ha. Adamsın. Hı. Diğeri daha iyi, bu daha güzelmiş.
He's not as tough as he lets on.
Yeah, that looked really painful.
Bir tanesi tamam. <laughs> Kuyruğunu senin.
Keep it up, Autobots.
<laughs>
We're hurting him.
Kuyruğunu var ya. Anam geliyor, bir daha geliyor.
Just need a moment or two.
Uh. Aha ters döndüm, çok güzel. Bir daha mı vuracaksın lan yoksa kuyruğuna? Lan yeter. Of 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 of. Kuyruğuna senin var ya. Vallahi bir kere daha vursa kuyruk kuyruğuna yandım. Can. Işından. Sakın vurma, sakın vurma, lütfen vurma, lütfen. Al işte. Of.
Autobots, Trypticon is about to attack. Be ready for anything.
Trypticon'u Allah bin türlü, tamam mı? <laughs> Allah Allah ya. Ne oldu lan? Bunun kuyruğundan nasıl biz savunacağız? Göremiyorum ki bunun nereye vuracağını. Ha bu sefer bu tarafa vuracak. Nereye vurduğunu da bilmiyorum. Sol sağ herhalde yapıyor. Aynen. Neyse ka- kaptım olayı galiba.
What's happening to his sides? They're changing!
He's still got the same problem. Too much heat buildup. Aim for those dissipation coils on his ribs. We're following Ironhide's lead on this. Target those coils.
Ha şimdi kuyruk. Vurma lan. Ha adam. Şimdi sağ galiba. Ayı. Öküz. Tipsiz öküz. Adamım benim.
He's not as tough as he lets on.
Yeah, that looked really painful.
Mermi, kurşun.
Keep it up, Autobots. We're hurting him.
Sol yaptı. Şimdi sağ.
Hold on. I just need a nano clip.
Of of of. Oba. Benim öbür tarafa geçmem lazım. Şu hız, mermiyi hızlı doldursana. Sağ yapacak. Oba. Bir vuruyor uçuyoruz. Şimdi sol yapacak galiba. Yok, gene sağ yapıyor. Woohoo yeah. Şimdi hiçbir şey. <laughs> Bu tarafa, bu tarafa. Bu da tamam. Öl lan artık. Ayı. Okey, bir aşağı, bir kat daha aşağı. Bir kat daha aşağı gittik. Megatron gelsin şimdi. Babası gelsin. Hay senin ben. Mermim yok lan. Biraz insan ol.
We barely even slowed him down!
Yo, bu daha iyi.
Watch out for that tail!
Mi? Acaba? Kuyruk dedi. Bunlar ne lan? <laughs> Çok komik.
My weapons aren't hurting him at all!
Keep your optics open.
Bir vurabilsem vuramıyorum ki sizin yüzünüzden.
He has to have some kind of weakness. Those power cores on his back look vulnerable.
Bir defolun gidin lan.
Yes! Something to shoot!
Zıpırdamadan dur lan sen de.
Autobots, focus all fire on Trypticon's dorsal power core.
Of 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 of. Çabuk. Ölüyordum ha. Senin roketine var ya. Yuh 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 yuh. Ateş!
It's working! Pour it on!
Oha lan.
Give me a second!
Oha, bunu kaç milyon kere patlatacağız? Kaç bin kez. <laughs> Ne yapıyorsun be? Ateş ateş.
Eyvah. Kaç kaç. Ha üç taneymiş lan bunlar. Of. Ölmek istemiyorum. Ne olur ne olur. Ben bunu arada bir bakayım da. Oho. Defolun gidin lan. Biz size ektiktiniz. Can verin bana can. Ateş edin şuna be. Eyvah çabuk. Dur bekle canım dolsun dur. Oha. Uy. Mi? İnek. İnek misin lan sen ne böğürüyorsun?
Will suffer for this, Autobot.
Evet evet. Uf. Çok fena koydu. Çok fena koydu yalnız. Öldü mü lan?
Thank Primus. It worked.
Gene çıktı.
Defeated me, Autobots. You lost, Trypticon.
Kes lan sesini. Geber lan artık. Öküz. Oba. Baltam şekil. Trypticon çekil. <laughs> Tamam temiz.
Autobots,
Roll out. <laughs> Optimus'um benim be.
You did it, Prime. We did it, Ratchet. All of us. Many brothers were lost today, but thanks to our combined efforts, many more will live to find a home elsewhere.
Optimus, Megatron is still out there.
And as long as we remain here, we shall resist him. But in time, our turn will come to leave Cybertron as well. I have commissioned a new galactic transport for us, an ark, in which we shall make our journey through the stars.
Baltam şekil, Trypticon çekil. Ki çekildi zaten. Oha bu ne lan böyle?
No matter where we go, Cybertron will be with us.
Oo. Ne kadar büyük. Evet arkadaşlar, Transformers War for Cybertron'umuz da bitti çok şükür. Biraz çok, neden bu oyuna ben birazcık sinirlenmiş. Oha lan yavaş. Gözüme girdi.
When the battle is through, only the strong will survive.
Evet. Ee, geçelim. Ben bunu neden e, böyle biraz sinirlendim. Çok uzun sürüm, sürüyor görev bölümler. Gerçekten bir saatlik sürüyor. Neden bu kadar uzun sürüyor anlamadım gerçekten. Neyse evet. Bu serimiz de bu kadar. Diğer serilerde artık görüşürüz arkadaşlar. Biraz bu, bu oyunda Fall of Cybertron veya Rise of Dark Spark'ta bu kadar sıkıntı çıkmamıştı. Kısa sürüyor çok yani o, onlar. Bunlar çok uzun sürdü. O yüzden birazcık sıkıntı oldu. Yoruluyor insan yani, sıkılıyor. Mesela siz bu kadar oynarsanız sıkılıyorum yani nedense, ne bileyim. Neyse evet. Ee, çok fazla uzatmadan seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer serilerde görüşmek üzere. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.